Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox'ta yeni gelen bu dört tane eventin nasıl bedava alınabileceğini göstereceğim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olabilir ve diğer bedava event videolarından haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Oyunumuzun ismi Roblox Kariyer Merkezi. Oyunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oyunumuz açıldıktan sonra alt kısımda bulunan map, yani haritalar yazan yere tıklıyoruz arkadaşlar. Haritamız açıldıktan sonra kafe alanına ışınlanıyoruz. Kafe alanına geldikten sonra sağ kısımda bulunan çalışanın yanına giderek sırayla dört tane içecek siparişi veriyoruz. Ve dört eventimizi de envanterimize çekmiş oluruz arkadaşlar. dört eventi de aldım arkadaşlar. Haydi hep birlikte nasıl olduklarına bakalım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.